Üçüncü olduk. Keşke yenseydik. Tekrar ikinci olsaydık maç fazlasıyla.
Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Fenerbahçe ile 2-2 berabere kaldıkları maçın ardından açıklama yaptı.
Üçüncülüğe düşmüştük. Fenerbahçe'ye yenilmememiz lazımdı yerimizi korumak için. Ve bugün yenilmedik.
Yerimizi korumak için Fenerbahçe'ye yenilmememiz gerekiyordu diyen Başkan Yüksel Yıldırım, Samsunspor adım adım hedeflediği yere doğru gidecek dedi.
Biz nasıl başladığımız değil, nasıl bitireceğimiz önemli. Samsunspor adım adım hedeflediği yere doğru gidecek. Biz hep ligin başında söyledik, mütevazi bir kulübüz. Transfer yasağımız var, iki dönem transfer yapamıyoruz. O nedenle dedik ki amacımız önce bu ligde kalmak. Çünkü çok zor bu sene. Ondan sonra da ilk ona girmek. Ama şu an Allah bizim yüzümüze gülüyor. Biz ilk 5 içindeyiz. Geçen yani bugüne kadar ikinciydik. Bugünden itibaren üçüncüyüz. İnşallah uzun bir süre ilk 5 içinde gideriz diye düşünüyorum.